Çıtır çıtır avcı böreği tarifi için malzemeler: 4 adet yufka, iç harcı için, 300 gram kıyma, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 3 adet soğan, 1 çay bardağı ince bulgur, yarım su bardağı ceviz, tuz, karabiber, pul biber, sosu için, 1 su bardağı su, 1 su bardağı sıvı yağ, bulamak için, 1 yumurta, galeta unu, iç harcı. Öncelikle 1 çay bardağı ince bulguru sıcak su ile üzerini geçecek şekilde ıslatın. Tavaya sıvı yağ alın ve kıymayı kavurun. Ardından yemeklik doğranmış soğanı ekleyip kavurmaya devam edin. Islatılmış bulguru, irice çekilmiş cevizi, tuzu, karabiberi ve pul biberi ekleyip 2 dakika daha kavurun. Su ve sıvı yağ karıştırın. Bir yufkayı tezgaha serin. Üzerine su, sıvı yağ karışımını sürün. İkinci yufkayı da üzerine alın ve tekrar sostan sürün. Yufkayı pizza keser gibi 8 eşit parçaya kesin. Yufkanın uzun tarafına iç harcından yerleştirin ve kenarlarını içine bükerek rulo yapın. Diğer iki yufkayı da aynı şekilde yapın. Kalan sosa bir tane yumurta kırıp karıştırın. Hazırladığınız börekleri önce yumurtalı karışıma daha sonra galeta ununa bulayın ve 200 derece önceden ısıtılmış alt üst ayar fırında kızarana kadar pişirin. İsterseniz bol sıvı yağda da kızartabilirsiniz. Afiyet olsun.